Этот бренд
Bu marka Kazak halkının ruhunu yansıtıyor.
рода.
Kimse bizden kopyalamıyor.
Нас.
Kıyafetleri sadece kıyafet olarak algılamayın. Her şeyde bir anlam aramak istiyorsunuz. İşte ortasında Kazak şanrakıyla süslenmiş bu çiçek şeklindeki süs.
Ою.
Erkeklerin pratikte kadınlardan çok daha kaprisli olduğu ortaya çıktı. Vitrinlerdeki kaya resimleri
Көрме.
Vitrinlerdeki kaya resimleri, halıdaki ulusal desenler, geleneksel Kazak oyunu aşığın ya da yurttaki antik göçebe konutunun unsurlarını içeren mobilyalar, kara ağaçtan yapılmış askılar, dekor olarak tüy otları. Bu alanda olduğunuzda siz sanki özgürlük ruhuyla sarılıyorsunuz. Buradaki her şey şık ve modern ama siz aynı zamanda başka bir çağa taşınmış gibi oluyorsunuz. Kazak halkının tarihine yön veren büyük olayların yaşandığı döneme. Bu butikteki kıyafetler ve takılar çok modern ama aynı zamanda geleneksel Kazak motiflerini taşıyorlar. Tasarımcı Janna Malikova markanın tarzını neo-Kazak olarak tanımladı. Bu modern moda trendleriyle ulusal unsurların uyumlu bir birleşimidir. Buradaki her detay sadece trendleri takip etmekle kalmıyor. Aynı zamanda ülkenin zengin kültürel mirasından da ilham alıyor. Bir hikaye taşıyan zarif desenler yenilikçi şekillerle birleşerek görüntülere tamamen benzersiz bir karakter kazandırır. Bunlar sadece kıyafetler değildir. Bizi bozkırların ruhuyla dolu yeni bir moda çağına götüren yeniden tasarlanmış sanat eserleridir.
Хочу показать небольшую часть нашей коллекции, что вообще на данный момент является Д Н К нашим бренд, нашего бренда. Вот, например, мы...
Şu anda markamızın D N A'sı olan koleksiyonumuzun küçük bir kısmını göstermek istiyorum. Mesela biz bu tarz eşsiz baskılar kullanıyoruz. Bu baskılar fabrikada bizim için özel olarak yaratıldı ve bu gördüğünüz jakar kumaşıdır. Bizim için asıl önemli olan şey ürünlerimizin günlük hayatta da giyilmesidir. Çünkü hangi noktada böyle bir şeye dönüştüğünü anlamak bile zor. Ama bir noktada milli kıyafetlerimiz sadece yaşlı insanların giydikleri kıyafetlere dönüştü.
Onunla da kalmayıp birbirine hediye olarak verilen kıyafetler hiç kullanılmaksızın raflarda diğer bir etkinliğe gidilecek zamana kadar bekletiliyordu. Milli kıyafetlere olan ilgi Nevruz kutlamalarında giyilecek kıyafet anlamından başka bir anlam taşımıyordu. Hal böyleyken bizim asıl amacımız da milli şeylerin günlük hayatta giyilmesi oldu. Bu bizim için çok önemliydi. Bunun üzerine düşünmeye başladık. İlk olarak günlük yaşamda giyilebilmeleri için bir şekilde modern olmaları gerekiyor. Bu nedenle modern şeyleri yeniden gözden geçirerek onları geleneksel kalıplarla, peşpetlerle ve şekmenlerle birleştirmeye çalıştık. Mesela şunu yaptık. Uzun bir hırkayı, yani oldukça genç, modern ama aynı zamanda geleneksel şekmen kesiminde uyarladık. Onu petrogliflerle süsledik. Çünkü genel olarak Kazakistan tarihini incelediğimizde Kazakların sembolik şeylere inandıklarını gördük. Bu yüzden bu petroglifleri bazı eşyaların üzerine süs olarak yerleştiriyoruz. Ayrıca bu pamuklu doğaldır. Burada örneğin yünle pamuk kombininden yapılmış kot pantolonlar görüyorsunuz. Dikiş özelliklerine de dikkat çekmek istiyorum. Bu da oldukça geleneksel bir unsurdur. Yani genel olarak çalışmalarımızda modern geleneksel şeylere kendimizden bir şeyler katıyoruz. Böylece yeni günlük giyilebilir kıyafet çıkıyor ortaya. Tıpkı bu çok geleneksel bir kaş korseyi kadifeden değil, jakardan yaptığımız gibi. Ama aynı zamanda içindeki her şey ipekten, gümüş tokaları vardır.
Современный а, такой вот э, жаккард. Вот жаккард, но при этом внутри так все шелковое, э, серебряные э, ну, застежки, қапсырма.
Ұлттық бұйымдар қазақстандықтардың күнделікті өмірінің
Ulusal ürünlerin Kazakistanlıların günlük yaşamının ayrılmaz bir parçası haline gelmesi için tarzı yeniden yaratmak markanın kurucularının ana hedefiydi. Janna yabancı firmalarda satış alanında uzun süre çalıştı. otuz yaşına geldiğinde kızın boyundaki tüm karakter özelliklerini birleştirerek yaratıcı tarafı öyle bir devreye girmişti ki kendisini kıyafet tasarımında buldu. Ancak Janna için sadece güzel kıyafetler yaratmak yeterli değildi. Ürünlerinin derin bir anlam taşıması gerektiğini hissetti. Bu nedenle tasarımcı müşterilerinin yalnızca günlük görünümlerini süslemeye değil, aynı zamanda onlara derin fikir ve anlamlar aktarmaya da çalışıyor.
күнделікті келбетін әдемілеп қана қоймай, оған терең идея мен мағынаны жеткізуге тырысады.
Чертой нашего бренда является, что у нас есть как полноценная женская коллекция, так и полноценная мужская коллекция, которую, ну, лично я очень сильно горжусь.
Hem tam teşekküllü bir kadın koleksiyonumuz hem de tam teşekküllü bir erkek koleksiyonumuz var ve kişisel olarak bundan çok gurur duyuyorum. Mesela bunun gibi yeleklerimiz, bomberlerimiz var. Bunun gibi şapanlarımız da var. Tabii ki bir bomber şapan demek zor ama yine de milli tatlara uyarlanarak yapılmıştır. Her üründe özellikle erkekler için içine dikilmiş böyle bir tumar tılsım var. Çünkü genel olarak Kazaklar için kıyafet sadece kıyafet değildi. Soğuktan veya sıcaktan Dair bazı özel fizyolojik ihtiyaçlarının olduğu açıktır. Ancak yine de kıyafet onlar için bir tılsımdı. Bu nedenle kıyafetler her zaman sembolizmle, çeşitli muskalarla doludur. Bu sebeple biz de her ürünümüze bir tumar muska gibi bir şeyle süslemeye çalışıyoruz. Ayrıca ileriye dönük yine eşi benzeri olmayan bir koleksiyonumuzdan da bahsetmek istiyorum. Koleksiyonumuzun adı Bata olacaktır. Kazaklar için çok önemli bir anlam taşıyan, yani dilekle ilgili koleksiyon olacağından eminim. Özelliği de şimdiden söyleyeyim. Her ürüne her kişi için ayrı dikilmiş bir tür mesajlar olacaktır. İşte burada artık klasik olan ürünlerimizden biri mont şapandır. Arkasında sembolü var. Aslında erkeklerin giyebilmesi bizim için önemli. Çünkü erkeklerin pratikte kadınlardan çok daha kaprisli olduğu, giyim konusunda çok daha talepkar olduğu ortaya çıktı. Kıyafetin rahat olması, nefes alması, hafif sıcak olması, dar ya da bol olmaması onlar için önemlidir. Bunun için kıyafet konusunda erkekleri memnun etmek çok daha zordur.
Поэтому а, на самом деле угодить мужчинам это <laughs> гораздо, ну такой, знаете, сложнее путь, да.
Дизайнерлер ерлер.
Tasarımcılar vizyonlarını erkek ve kadın koleksiyonlarının yanı sıra benzersiz mücevherlere de yansıtıyorlar. Kreasyonları geniş bir kitleye yöneliktir. Farklı yaşlardaki aktif stil sahibi insanlar ve en önemlisi kökleriyle gurur duyanlar içindir. Ulusal kimlik duygusunu aktarmanın en önemli yollarından biri bu atölyede oluşturulan kazak desenlerinin kullanılmasıdır.
Бұл біздің қазақ шаңырақ.
Bu bizim kazak evi süsümüz şanrak. Makine şimdi ilk çizgiden başlıyor. Yan tarafın ilk ince taslağını yapıyor ve sonra şeklini aldıktan sonra süslemelerin baskısını yapacak. Buradan artık şanrağı görebiliriz.
Ою өрнектерді басып шығады. Мынау шаңырақтың оюы ортасын келтіріп жатыр мына жерде. Мынау гүл тәрізді ортасы
Burada ortasında şanrak bulunan çiçek şeklinde yapılmış bir süs var. Ana süslemenin ardından özel makinede ek desenler işlenir.
өрнегі шығады қазір. Ол ою өрнектер осы міне кестеленген арнайы машинкада жасалынады.
Tasarımcıyla anlaşılan süslemeler özel bir programla çoğaltılır. Onaylanmış yazılımı bir flash sürücüye indirip ardından bu makineye yerleştiriyoruz.
Велком программасында жаңағы өзімізге керекті, қажетті өңдеп жасалып алған ою өрнектер.
Kurulumdan sonra makine her şeyi kendisi yapar. Makinemiz programımız tarafından belirlenen deseni işlemek için kullanılan özel ipliklerin yanı sıra birkaç iğneye sahiptir.
Жаңағы арнайы жіптері бар, сол жіптерді пайдалана отырып, осыған міне салып шығамыз.
Ну вот я думаю, что вот этот вот
İşte bu şapan modelinin ona çok yakışacağını düşünüyorum. Çünkü omuzları da tam oturuyor. Yeterince parlaklık da nakış da var. Yani sevdiği her şey. Bu mağazada moda tasarımcısı ve kesici Askar Edilbayev markanın gelecek koleksiyonlarını hazırlıyor. Askar'ın çalışması birkaç önemli ilkeye dayanmaktadır. İlk olarak israfsız üretim arzusu. Özel kumaşın küçük parçaları bile kendi anını bekleyebilir. Ancak kesinlikle bir yer bulacak ve gelecekteki bir üründe benzersiz bir unsur haline gelecektir. İkincisi, işin zevk getirmesi Askar için önemlidir. Bunun için de yaratıcı sürecin mekanik bir rutine dönüşmemesi gerekiyor. Bunu neden makineyle değil elle yapıyoruz? İşte asıl ekskluzif ayrıcalık dediğimiz budur. Eğer onu katmanlar halinde keserlerse seri üretim olur. Yani diyelim ki aynı boyutta kaç katman olursa o kadar aynı beden alabilirsiniz. Tek bir seferde elli parça kesebilirsiniz. Gördüğünüz gibi atölyemiz küçüktür. O yüzden her modeli ayrı ayrı dikiyoruz ve en fazla bir günde her modelin üç bedenini kesebiliriz. Bazen sadece bir ürün diktiğimiz oluyor. Mesela bir sipariş varsa bu bir ürün demektir. Tekrar edilmiyor. Yani istesek de tekrar edemiyoruz. Bir moda tasarımcısı ve kesicisinin çalışmasındaki üçüncü prensip ise mutlak hayal özgürlüğüdür. Yaratıcılıkta kısıtlamalara yer yoktur. İlham sınırlara boyun eğmez. Diyelim ki bu tür altın rengindeki kumaşları yünle birleştireceğiz. Yani uyumsuz görünen şeyleri karıştıracağız. Mesela bu sefer keteni ipekle kullandık. Eh, çok çılgınca bir şey oldu. Ayrıca çok güzeldi. Ayrıcalıklı dediğimiz şey ve onu bizden hemen satın aldılar. Sadece fotoğrafını çekebildik. Ha bu arada tek kopya halindeydi ve o eser uyumsuz görünenleri uyumlu haline getirdiğimiz için ortaya çıktı. Bizim ustalarımız her zaman gelip bu sefer nasıl dikeceğiz diye soruyorlar. Çünkü aynı model gibi görünse bile farklı kumaştan yapılacak oluyor ya da astarı başka türlü oluyor. Bu da diğer bir yaklaşımı ister. Onun için her ürüne bambaşka bir teknoloji kullanıyoruz ve işimiz her seferinde daha da ilginç hale geliyor. Her model özelleşiyor gözümüzde.
Брендтің әрбір бұйымын
Her ürünün eşsiz bir sanat eserine dönüştüğü bu yaklaşım müşterileri de pek memnun ediyor. Sadece yüksek kalite ve stil değil, aynı zamanda her detayın, her desenin sevgiyle, detaylara gösterilen özen ve anlamla yaratıldığı fikrine de değer veriyorlar. Onların gözünde bir ürün sadece bir gardırop parçası olmaktan çıkıyor. Bireyselliğin, benzersizliğin ve vatanseverliğin bir ifadesi haline geliyor. Stilin derin anlamlar taşıdığı bu özel yaklaşım gün geçtikçe moda dünyasında daha fazlasını arayanların beğenisini kazanıyor.
сән әлемінде өзгешелікті қалайтындар бағалайды.
Для меня лично Этот бренд отражает душу казахского народа.
Şahsen benim için bu marka Kazak halkının ruhunu yansıtıyor. Bence modern gençliğimizin büyük atalarımızın tarihini, halkımızın geleneklerini, kökenlerini bilmeleri çok önemlidir. Ve artık Kazakistan'da tekstil endüstrisindeki etnokültürün gelişmesinden ve bu markanın modern zamanımızda giyilebilir her şeyi doğru tarafından yansıtmasından çok memnunum. İşte kalite, işte çeşitlilik, her insanın, her kadının kendine göre seçebileceği tasarım çeşitliliği ve her gün giyilebileceği kıyafetleri buradan bulmak mümkündür.
Все необходимое, что можно носить в наше современное время. Здесь разнообразие дизайна, который может любой человек себе подобрать, любая женщина. Можно каждый день одевать.
Күн сайын түрлі клиенттермен жұмыс істейтін стилистер де дизайнерлердің
Her gün kaprisli müşterilerle çalışan stilistler, tasarımcıların ülkenin kültürel canlanma dalgasını nasıl ustaca kucakladıklarına da hayret ediyorlar. Marka koleksiyonlarında geleneksel motifler, süslemeler, keçe yün gibi çeşitli kumaşlara yer veriyor. Modern bir şekilde uyarlanan bu unsurlar görüntülere tazelik kazandırıyor. Her ürün diğer markaları tekrarlamaz ve bu da onları stilistlerin gözünde özellikle değerli kılar.
шеберлердің еңбегі қашанда бағалы.
Молодежь тоже любит
Gençler de bu tür markaları denemeyi, onları kendi gardıroplarına taşımayı seviyorlar. Mesela bugün benim yaptığım gibi. Ben Janna'nın markasında bu şapanı aldım ve şimdi bu parçayla neler yaratabileceğimi denemek için sabırsızlanıyorum. Ve böyle kıyafetlerle türlü görünümler yapabileceğimi düşünüyorum. Böyle küçük adımlarla dünya moda endüstrisi sahnesinde kendi etnik kökenimizle güvenle yer alacağımıza inanıyorum. Çünkü bu tür şeyler sıra dışı göründüğü için hemen okunabiliyor. Kendine ait D N A'sı var. Başka hiçbir şeye benzemeyen benzersiz süslemelerimiz var ve bunlar hemen okunabilecektir. Bu sebeple genel olarak bunu moda endüstrisinin küresel düzeyinde geliştirmeye tüm nedenlerin olduğunu düşünüyorum. Çünkü böyle eğilimler artık sadece Kazakistan'da değil, bütün dünyada gelişiyor. Etnik kökene duyulan ilgi, mesela çekimlerde daha çok yurtların yer alması gibi unsurlarda insanların bunu takdir etmeye başlaması olarak okunabilir.
аспекты для развития.
Жасанды интеллект сән әлеміне де енді.
Sürekli teknolojik gelişme ve ilerleme çağında yapay zeka tasarım endüstrisinin ayrılmaz bir parçası haline geliyor. Süreçleri optimize etmek ve yenilikçi çözümler yaratmak için de uygulanır duruma gelmektedir. Yapay zeka büyük miktarda veriyi ve trendleri analiz ederek tasarımcılara tüketici tercihleri ve pazar dinamikleri hakkında değerli bilgiler sağlayabilmektedir. Otomasyon alanında yapay zeka düzenlerin geliştirilmesine, renk ve doku seçimine yardımcı olarak tasarım süreçlerini de hızlandırabilir.
Ayrıca makine öğrenimi sistemleri moda trendlerini tahmin edebiliyor ve hatta benzersiz tasarım fikirleri üretebiliyor. Stilist ise tüm avantajlara rağmen teknoloji genellikle insanın yaratıcı enerjisi arasındaki dengeyi korumak önemlidir diyor. Sonuçta tasarımcının bireyselliği, ilhamı ve yaratıcı tarzı benzersiz ve başarılı koleksiyonların temel bileşenleri olmaya devam ediyor. Yapay zeka öyle bir şey ki, yani burada asıl mesele aşırıya kaçmamak gibi geliyor bana. Çünkü zaten insan görüşü, insan faktörü her zaman daha iyidir. Bir şekilde koleksiyonlarda bir çeşit drama hissi veriyor. Yapay zeka onu genelleştirilmiş bir şekilde ele alıyor. Çok fazla parlak, her şey herhangi bir drama notu olmadan çok fazla oluyor. Ama bu tür şeylerde insan işi, gücü ve emeği hemen görülüyor.
Уже вчера написали, сколько метров нужно заказать? Да.
Dün kaç metre sipariş vermeniz gerektiğini yazmışlar. Evet, sadece beyaz, elli metre beyaz. Boyutuna göre yaparsak bu şekilde oluyor. Nakışı da var.
И вышивку. Да. Вот.
Atölyede antik motiflerin melodisi modern yaratıcılığın notalarıyla iç içe geçiyor. Geleceğin bu koleksiyonları sadece gardırobunuzu süslemekle kalmıyor. Aynı zamanda kültürel mirasın bir parçasını günlük hayata taşımayı da vaat ediyor. Marka sadece giyinmek için değil, aynı zamanda sizi geçmişe, yüzyıllardır saklanan sırlara ve sembollere taşımaya çalışıyor.
Будет интересная коллекция.
İlginç bir koleksiyon olacak diye umuyorum. Onu dört sınıfa ayırdık. Birincisi San, daha çok özel akşamlar için giyilecek kıyafetler koleksiyonudur. İkincisi Tangdau, klasik bir kapsüldür. Üçüncüsü ise destur olacak. Bu geleneksel, belki de çok tutucu yanıyla müşterilerin ilgisini toplar diye düşünüyorum. Sonuncusuna da Jaylı adını verdik. Burada daha çok casual, herkesin giyebileceği kıyafetler toplanacaktır. Her sınıfa belirli koleksiyonlar oluşturulacak ve tabii ki Nevruz Bayramı için de özel sınırlı bir koleksiyon hazırlayacağız.
Лимитированную коллекцию на Наурыз.
Tasarımcının planları arasında yeni koleksiyonlar geliştirmek, ürün yelpazesini genişletmek ve takı ve giyim aracılığıyla ulusal geleneklerin derinliklerine inmek yer alıyor. Markanın kurucusu ve yaratıcı ekibinin çok iddialı bir hedefi var. Ana vatanlarının her köşesine nüfuz etmek ve Kazakistan'ın her sakinini giydirmek.
Как минимум, это покорить Казахстан.
Her ne kadar şaşalı ve iddialı görünse de ilk hedefimiz Kazakistan'ı fethetmektir. Planlarımızda Kazakistan'ın sınırlarını da aşmak var. Fakat şimdilik gerçekçi olmak gerekirse daha çok Kazakistan pazarına yönlenmemiz lazım. Yakın bir zaman içerisinde ülkemizin batısındaki Aktau şehrine bir gezi yaptım. Bu bölgeye yaptığım ilk gezimdi. Bence böyle yavaş yavaş adım adım büyük ülkemizin tüm bölgesini keşfedeceğiz. İşle ilgili bazı detaylardan bahsedecek olursak sadece kendimize özel şeyler, düğmeler, kilitler, şeritler yapmak istiyoruz. Ayrıca daha fazla tasarım baskıya, yalnızca bizde olan tasarım kumaşlara sahip olmamızı istiyorum.
Çünkü kendi segmentimizde piyasada benzersiz olmamızı istiyorum. Dünyada etnik kökene yönelik genel bir eğilim var ve hatta burada Kazakistan'da da bunu görmek zor değildir. Bana göre gün geçtikçe insanların ilgisi daha çok artacaktır ve bu tarzda çalışan tasarımcılar sayısı da çoğalacaktır. Ve eminim ki bir noktada, yani muhtemelen beş on yıl sonra ulusal kıyafetlerimiz zirveye ulaşacaktır. Böylece herkes onu giyecektir. Hem gençler hem de yetişkinler. Fakat bunlar çok modern kıyafetler olacak. Bizim bugünkü çabamız da bunun için zaten.